Demek şimdi gidiyorsun. Yazdığımız son şiir öyle kalacak. Demek şimdi gidiyorsun. Kuşlarımız acıkacak. Saksılarımız artık sulanmayacak. Deme ÖYKÜMÜZÜ bir ruj lekes gibi yapıştırıp aynanın sarkı kar yüzünde. Ay benim yaralım. Demek şimdi gidiyorsun. Beni böyle toz gibi dağıttık merdivenlerin dibine. Her şey tamam diyorsun, git. Beni viran bir şehir gibi terk et, haydi git. bir ispiyon. Dışarısı ihanet. Seni, seni bir gören olmasın dikkat et. Dostlukmuş. Ölüme yürümekmiş. Üstüne titremekmiş. Vefaymış. Aşk, Aşk dediğin zavallı bir kapıyı duvara çarpıp çıkıncaya kadarmış. Bana koymaz deyip sancını. Bir kilo rakıya gömsen de gece yarıları Hoy benim yaralı Asıl sancı uyandığında bütün odaları boş görünce koyarmış Gitmek istiyorsun git Bir savaşçı asla vedalaşmaz Durma git Dışarısı dinamit Dışarısı enkaz Şunu cebine koy Ne olur ne olmaz Eylül mağdurlarıydı Kimsemiz yoktu Yaralarım zamanlanmıyordu canımıza Kimseye kıymamıştı oysa Masumduk Rahatsız ediyordu bizi bu yalancı tarih Yırtılan bir pankart gibi şehirlerin ortasına Çığ düşürdüğü sökkemiz Oy benim yaralım oy En az bir karıncanın yüreği kadar namuslu ve çalışkan ellerimiz Artık bitti diyorsun gitti. Kırılsın kapı çerçeve Kırılsın bu cam sorma git Dışarısı panik, dışarısı izdiham Biliyorum seni vuracaklar bu akşam Ne çok süre verdi üst üste Ne çok arkadaş yitirdik bu toz yolculukta Kimliği tespit edilmemiş Ne çok ceset vurdu zeytin güzel akşamlarımıza Büyük ütopyalar ve büyük dağlar gibi içeriden çürümüşüz meğerse Hoy benim yaralım her gelen ölüm yazmış, her giden ayrılık işlemiş bu talihsiz gergefimize. Kendini arıyorsun git, aptal bir hayat kur, içinde beni barındırmayan. Kalma git, dışarısı barın, dışarısı gardiyan, yine bir tek ben olurum sana parçalana. Demek şimdi gidiyorsun. Sonunda bizi de çökertiyor bu kancık zelzele. Demek şimdi gidiyorsun. Yıkılan bir duvar gibi ömrüme devrile devrile Demek mecbur istikametlerin ayrılığı gösteren o adaletsiz kavşakta Oy benim yaralım oy demek şimdi gidiyorsun ve bana bir tek seçenek kalıyor Güle güle beni öldürüyorsun git kalmasın sende kahrım kalmasın derdim bakma git Kafam yumruklayı bardan sıralarsam şerefsizim